Kayseri Merkezli Kadın İşbirliğini Geliştirme Derneği Başkan Sema Karaoğlu öncülüğünde bir ekiple Adıyaman'ı ziyaret etti.
Tarihinde bir ilki gerçek. Ama AK Parti'ye vereceksin.
Heyet ilk olarak konteyner kentteki kadınlarla bir araya geldi ve onların yaşam koşulları hakkında bilgi aldı. Kadınlar bu ziyarette moral bulurken KİGDER heyeti kadınların yeniden hayata tutunmalarını kolaylaştırmak adına dayanışma mesajı verdi.
Mezarının bulunduğu yere kurmuş.
KİGDER heyeti daha sonra Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ile bir araya gelerek şehrin durumu ve kadınlara yönelik yapılan projeler hakkında bilgi aldı.
Bir e,
Çok güzel sembolize edilmiş.
Buluşmanın ardından KİGDER, belediyenin desteklediği Adıpayam Üreten Girişimci Kadınlar Kooperatifi ve Üreten Eller Kooperatifi ile bir araya geldi. Kooperatiflerde üreten kadınlarla gerçekleştirilen toplantılarda ekonomik bağımsızlığı artırmaya yönelik işbirliği alanları konuşuldu.
Merhaba.
Siz de hoş geldiniz.
Deprem sonrası kadınların büyük bir mücadele verdiğini ifade eden Başkan Tutdere, bu süreçte onlara destek olmanın önemine dikkat çekti. Kooperatifler üzerinden kadınların üretkenliğinin desteklendiğini belirten Tutdere, KİGDER'in ziyaretinin moral verdiğini söyledi.
Deprem sıfır dört on yedide oldu biliyorsunuz. Saat kulemiz o sırada durmuş ve şu şekilde duruyor. Burası Karakuş Tümülüsü de aslında e, Komagene Kralı kendi eşi İsias'ın mezarının bulunduğu yere kurmuş. E, Kartal, göklerin hakimi, eşini korusun diye böyle bir şey yapmış aslında. Burada bir e, anıt mezarın başındaki bir e,
Çok güzel sembolize edilmiş.
tümülüsün yanındaki Karakuş.
O saat hep öyle kalacak değil mi başkanım?
Evet, şu anda öyle Karakuş. Biz bunu bu şekilde e, sembolize ettik. Depremi ve bizi unutmamanız adına size takdim ediyoruz.
KİGDER Başkanı Sema Karaoğlu, Adıyaman'da yaşanan depremin kadınlar üzerindeki etkilerine dikkat çekti.
Adıyaman'da olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Yönetim Kurulu'ndan, Kadın İşbirliği Geliştirme Derneği Yönetim Kurulu'ndan üç kıymetli yönetim kurulu üyesiyle beraber buradayız. altı Şubat depremi hepimizin, hepimizde derin yaralar açtı. Biz Adıyamanlı kadınların yeniden hayata tutunma çabalarına destek olmak için buradayız. Çünkü biz Kadın İşbirliği Geliştirme Derneği olarak misyonumuz zaten kadını güçlendirmek. Kadınların ekonomik özgürlüğü sadece kendileri için değil, toplumun, bütün toplumun iyileşmesi açısından da çok önemli ve anlamlı. Deprem hepimizde çok büyük derin yaralar açtı ama bölge insanlarında, yani on bir ilden fazla yerde deprem oldu. Buradaki kadınlar daha fazla yaralandılar ve en fazla deprem herkesi vurdu ama en fazla kadınları vurdu. Kadınlar bir yanda ailelerini koruma içgüdüsü, bir yanda ekonomik sıkıntılar, geçim derdi, bir yanda yeniden hayatta kalma mücadelesi, bir yanda yeniden her şeyi yapılandırmak, yanında acılarını örtbas etmek.
İşte bugün bu güçlü kadınların yanında olduğumuz için biz çok mutluyuz ve onlara güç vermeye geldik. Biliyoruz ki güçlü toplumlar güçlü kadınlarla oluşturulur. Birlikte kadın dayanışmasıyla biz de Kadın İşbirliği Geliştirme Derneği olarak bilgimizi, deneyimlerimizi, dayanışmamızı Adıyamanlı kadınlara getirdik. Biliyoruz ki birlikte daha güçlüyüz ve birlikte e, aydınlığa ve bu zorlu günleri, bu zorlu süreci birlikte daha kolay atlatacağız. Burada Adıyaman Belediyesi'nin de verdiği destekle hep birlikte el ele daha güçlü, daha başarılı olacağımıza inanıyoruz.